Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde merkez ve kırsal mahallelerde çalışma yürüten Harran Belediyesi ekipleri yol sorunu yaşayan vatandaşların problemlerini çözmeye devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde merkez ve kırsal mahallelerde ilçe tarihinde görülmemiş bir belediyecilik anlayışıyla yürütülen çalışmalar sonucu Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz hemşehrilerinin gönüllerini fethetmeye devam ediyor. Aynı anda birçok noktada çalışma yürüten Harran Belediyesi ekipleri vatandaşların yaşadıkları sorunları teker teker çözüme kavuşturuyor. Temasları sırasında yerinde tespit ettiği problemlerin son bulması için ekiplere talimat veren Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, vatandaşların istek ve taleplerini, önerilerine kayıtsız kalmıyor. Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla yürütülen çalışmalarla hem merkezde hem de kırsalda yoğun çalışma tempolarını sürdüren ekipler hızla tamamladıkları çalışmalar sonrası bir sonraki duraklarına doğru hareket ediyor. Yağmurlu havalarda ulaşımın oldukça zorlaştığı köy içi yolların asfaltla buluşturulması için hummalı çalışma yürüten Harran Belediyesi ekipleri son olarak Kırsal Altılı Mahallesi'nde köy içi yollarda başlatılan asfalt serim çalışmalarını tamamladı. Hemşerilerin özlem duydukları hizmeti vatandaşlara ulaştırıyor olmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirten Başkan Özyavuz, tamamlanan çalışmaların hayırlı uğurlu olmasını dileyerek tüm hemşerilerine selam, sevgi ve muhabbetlerini sundu. Çok sayıda iş makinesi ve ekiple kısa sürede köy içi yollarının asfaltlandığını söyleyen Altılı Mahallesi sakinleri çalışmalarla yüzlerinin güldüğünü belirtti.
29 yıldır çamurdan, tozdan geçilmiyor. Mahmut Özyavuz'a teşekkür ederiz. Kimse bu hale getiren kimse olmadı ve herkes mağdurdur. Ama çok şükür onun sayesinde her şeyimiz dört dörtlük oldu. Saygılarıma hürmet ediyorum.
15-20 sene çamurlarda, bataklıklarda yaşıyoruz. Şu anda belediyemiz Allah razı olsun Harran Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz'a teşekkürlerimizi sunarız. Bütün köy adına teşekkür ederim.
Yani şu an iyidir yani. Ama eskiden topraktır yani. Yani çamur, hepsi çamur. Yani bir yağmur düştü mü yani çamurdan çıkmıyor yani. Allah razı olsun yani Harran Belediyesi'nden yani.
Genç başkan güçlü Harran.
Harranlılar, genç başkanı unutmayın. Gerçekten unutmayın. Bir başkan var, ne gelen ne giden. Bu genç başkan için Harranlılar dua edin.
Eskiden yollarımız hep çamurdu. Buraya kadar çamura batardık. Şimdi ise yollarımız hep asfalt oluyor işte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok zaten. Görüyorsunuz göz önünde olan şeylerdir. Eskiden çamurun içinde sürekli çarşıya giderdik. Hep millet derdi, köylüler geldi geldi derdiler. Şimdi ise gittik mi sosyete gibi gidiyoruz. Yani elbiselerimiz hep temiz.
Harran Belediyesi tarafından ilçe merkezi ve kırsal mahallelerde yol çalışmaları sürüyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde merkez ve kırsal mahallelerde çalışma yürüten Harran Belediyesi ekipleri yol çalışmalarına devam ediyor. Başkan Özyavuz'un talimatıyla aynı anda birçok bölgede çalışma yürüten ekipler, Kırsal Altılı Mahallesi'nde de köy içi yollara asfalt serim işlemini tamamladı. Çok sayıda iş makinesi ve ekiple Altılı Mahallesi köy içi yolları asfaltlanırken, Altılı Mahallesi sakinleri çalışmalarından ötürü memnun olduklarını dile getirdi. Başkan Özyavuz'a teşekkür etti.
15-20 sene çamurlarda, bataklıkta yaşıyoruz. Şu anda belediyemiz Allah razı olsun. Harran Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz'a teşekkürlerimizi sunarız.
Yani şu an iyidir yani. Ama eskiden topraktır yani. Yani çamur, hepsi çamur. Yani bir yağmur düştü mü yani çamurdan çıkmıyor yani. Allah razı olsun yani Harran Belediyesi'nden yani.
Eskiden yollarımız hep çamurdu. Buraya kadar çamura batardık. Şimdi ise yollarımız hep asfalt oluyor işte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok zaten. Görüyorsunuz göz önünde olan şeylerdir. Eskiden çamurun içinde sürekli çarşıya giderdik. Hep millet derdi köylüler geldi geldi derdiler. Şimdi ise gittik mi sosyete gibi gidiyoruz. Yani elbiselerimiz hep temiz.
29 yıldır çamurdan, tozdan geçilmiyor. Mahmut Özyavuz'a teşekkür ederiz. Kimse bu hale getiren kimse olmadı ve herkes mağdurdur. Ama çok şükür onun sayesinde her şeyimiz dört dörtlük oldu. Saygılarıma hürmet ediyorum.
Harran Belediyesi ekipleri yol sorunu yaşayan vatandaşların problemlerini çözüme kavuşturuyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde merkez ve kırsal mahallelerde çalışma yürüten Harran Belediyesi ekipleri yol sorunu yaşayan vatandaşların problemlerini çözüme kavuşturuyor. Aynı anda birçok noktada çalışma yürüten Harran Belediyesi ekipleri vatandaşların yaşadıkları sorunları teker teker çözüme kavuşturuyor. Temasları sırasında yerinde tespit ettiği problemlerin son bulması için ekiplere talimat veren Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, vatandaşların istek, talep ve önerilerine de kayıtsız kalmıyor.
Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla yürütülen çalışmalarla hem merkezde hem de kırsalda yoğun çalışma tempolarını sürdüren ekipler hızla tamamladıkları çalışmalar sonrası bir sonraki duraklarına doğru hareket ediyor. Yağmurlu havalarda ulaşımın oldukça zorlaştığı köy içi yolların asfaltla buluşturulması için hummalı çalışma yürüten Harran Belediyesi ekipleri son olarak Kırsal Altılı Mahallesi'nde köy içi yollarda başlatılan asfalt serim çalışmalarını tamamladı. Çok sayıda iş makinesi ve ekiple kısa sürede köy içi yollarının asfaltlandığını söyleyen Altılı Mahallesi sakinleri çalışmalarla yüzlerinin güldüğünü belirtti.
29 yıldır çamurdan, tozdan geçilmiyor. Mahmut Özyavuz'a teşekkür ederiz. Kimse bu hale getiren kimse olmadı ve herkes mağdurdur. Ama çok şükür onun sayesinde her şeyimiz dört dörtlük oldu. Saygılarıma hürmet ediyorum.
15-20 sene çamurlarda, bataklıkta yaşıyoruz. Şu anda belediyemiz Allah razı olsun. Harran Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz'a teşekkürlerimizi sunarız. Bütün köy adına teşekkür ederim.